Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu hesap benim ama ablama verdim. Ablamla video çekiyoruz ama ablam az ses çıkaracak arkadaşlar. Çok ses çıkarmaz çünkü taraftar değil, ses çıkarma taraftarı. O yüzden başka bir taraftara gitti. O yüzden <laughs> bana birazcık kızdı şimdi başka tarafa gitti diye. Tamam, ablam o benim. Canım ablam. <laughs> Çok hoşlanmıyor ses çıkarma. Eskiden bir tane videoda göstermiştim ama yüzünü göstermemiştim galiba. Evet, başladı, biraz internet kasıyor arkadaşlar. Çünkü 3 tane kişi kullanıyor. Aşağıda da ablam var. <laughs> Sülale ablam benim. <laughs> O yüzden aşağıda sülalemiz var. Öyle. Evet, ben bomba attım. Duyayım ben. Ablam çok ne zamandır oynamıyor oyun bu arada arkadaşlar. LGS'ye hazırlandığı için oynamıyor. Uçan gülmekten oynayamadı. Öldü, geberdi. El Fatiha oldu. Bok gibi oynuyor. Ayıp olmasın. Evet. Şimdi bana biraz sövdü. <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim. Evet. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abla like istesene. Ses çıkarttırmaya çalışıyorum. <laughs> Öldü diye derildi şu an. <laughs> Ay abla geberteceğim beni. Öldü diye geberti ya beni. Sövdü şu an. <laughs> Ben de öyleyim valla abla ne kadar ablama benzemişim. Ama benim en sevdiğim ablam bu arada arkadaşlar. Benim bir sürü ablam vardı. Anam ben gaza öldüm. Abla iki turda hep öldü. Geberdi. El Fatiha. <laughs> Abla merhaba desen arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Açanı <laughs> koyduk diye arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hareketlerden ben anlıyorum arkadaşlar. Ben o ablamı tanırım. Koyduk derim. Kendisi biraz koyamadı ama. Evet. Bu arada arkadaşlar biriktireceğiz kutuları. Sonradan açacağız. Tabii kutuları biriktirelim. Kutu açmayacağız ki biz. What the fuck? Kutular bitti lan. Biriktiremiyoruz artık. Evet, hazır verdik. Biriktiremiyoruz lan biz. Neden biriktiriyoruz? <laughs> Bana öyle bir sinirli ki. Öyle bakıyor ki böyle. Diye baktım.
Çok gülüyor bu arada, onu da söyleyeyim, sizi tanıtayım. Çok gül yani. <laughs> Hayrettin. <laughs> Bizi kayrettin. Ablam vallahi bizi hayrettin. Bizi kayrettin. Aa bir dakika. Ablam. Ablacığım. E sen kodla oynayamıyorsun bence.
Ben çok oynamıyorum.
<laughs> Ben Lou'la oynayamıyorum. Sadece Lou'la. Ananı bayrettin. Beni bayrettin. Adam geberiyor bizim. Adam olun lan. Adam olun, benim adım bomba değil, konuşmadım benim. Ya kendisi hemen ilk ölüyor, bana laf atıyor ya. Ablacım adamlara dalma bak. Adamlara hani şeylere vuruyorsun ya kendi kardeşlerine. Vurduğun gibi öyle vurulmuyor. <laughs> Bana vurma. Anasının annesi. Bok gibi oynuyorsunuz ya. <laughs> Kendisine bak ya. Kendisine bak. Ben neden Lou'yla oynuyorum ki? <laughs> Ben neden Lou'yla oynuyorum? Arkadaşlar şimdi ben sinirlendim. Çok iyi oynadığım karakteri aldım. Ablacığım başka karakter alır mısın? Bok gibi oynuyorsun. <laughs> Bok. Aa, şeker. Ya kendisi şeker. Oh, ağırdı, acıyor. Aa, kardeşine bu kadar kötü davranıyorsun ya. Helal olsun sana. <laughs> Aldı arkamdaki aslı kendisi koydu ya. Öyle kötü ablalar da varmış arkadaşlar. Ama ben sinirlendim şimdi ha. Şimdi ben sinirlendim. Küçük enişte sinirlendi. Adam olun. Küçük enişte geliyor. Küçük ana. Küçük enişte öldü. Ablam acayip sinirlendi. <laughs> Abla. <laughs> Ne diyor abla? Yapamıyor. Eskiden bu arada ablam çok iyi oynuyordu, şimdi paslanmış. Paslanmış arkadaşlar. Evet denize... O, ananı nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Ablamın 10 tane şutu birisi tutuyor. <laughs> Ablamın 10 tane şutu birisi tutuyor. Helal olsun ablam. Hadi ablam. Aa! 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 Ablam beni oy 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 vurdu geçirdi. Sapla. Sapla. Sapla sapla sapladık arkadaşlar.
Ablamla beni geçecek varsa göreceği de vardır arkadaşlar. Ne bakın dayı. Ben biraz delirdim çünkü bu delirmeyi kontrol edilemiyor. Gülüyor bak, bir şerefsiz gibi gülüyor. Salak dedi bana. <laughs> Benim kulağım senin gibi hayvanlar kadar iyi değildir kardeşim. Ne dedim lan ben? Ben ablam hayvan dedim. Ben şerefsiz. Oğlum bana mal diyecekler her yorumlarda. Malım çünkü arkadaşlar, bilmem. Ben ablam olunca böyle mal gibi oluyorum. Kediye dönüşüyorum ablam olunca. Ablam olmayınca köpeğe dönüşüyorum. Çünkü ölünce hayvan oğlu! Hayvan oğlu! Öküz oğlu! Şeref! Aa! Ablamış. Abla öldür. Abla. Abla. Ablam bokum gibi oynuyor. <laughs> Bokum demiyorum. Bokum diyorum. <laughs> Ablam dakika bir gol bir kanka. Oo! Amına yavradını. Amani amani gubudi gubudi. Abla sen versene telefonu, ben oynayayım. Sen 10 tane şutun zaten tutmuyor. Mal, oto basma, oto basma, oto basma. Oto basıyor, oto basıyor. Oto basıyor, geri zekalı.
Ya oğlum niye böyle oluyor bu?
Çünkü sen oto basıyorsun. Adam oto basıyor. Dipten oto basıyor abla. Oto basıyor.
Kazanacağız, kazanacağız.
Kazanacağız, kazanacağız. Adam yapıyor hiç ki sen yapamıyorsun. Ben adam kazanacağız, kazanacağız. <laughs> Nasıl bakışıyor?
Sen iki adam öldür yeter. Ona ben öldüm zaten.
Ben de öldüm. Abla nazar değdi senin nazar boncuğuna.
Gitti zaten ben.
Sen gittin ya, şimdi kahrolduk. El Fatiha. Yenildik ada. Ada dedim lan. Adalara gidelim. Adalara gidelim. Adalara gidelim. Gibi. Böyle videonun ağzına arayayım. Anlamıyorum. Anlamıyorum. <laughs> Arkadaşlar göz kaş hareketi yapıyor bana. Herhalde siz sevdiğini söylüyor. Evet, ben de onları seviyorum ablacığım. Evet, like atıp abone istiyor arkadaşlar. El ele like abone.
Oğlum niye olmamış bu?
<laughs> Oğlum, oğlum. Valla kız gibi konuştu zaten kız. <clears throat>
Öldüm.
Nazar değdi. Canı bir. Bilerek yaptım. Evet, bu adam öldürsün benim adımla gayret. Ablamı bence antrenmana sokalım arkadaşlar. Böyle olursa ölecek abla. Abla yavaş oyna. Yavaş oyna ve bütün şutların duvara gidiyor nedense. Yavaş oyna diyoruz. Yavaş oyna diyoruz. Öyle adamların dibine gitmeye razısın abla. Ama bu Colette vuramıyor. Kardeşiz ya. Kardeşiz değil mi? Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin lan.
Hadi ya.
Hile! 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 Bana ne? Hile. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Hile. Bana ne? Bana. Ablam, ablam, canım ablam, canım ablam, canım ablam. Lütfen düzgün oynayalım lütfen. Ben de yani değil. Öyle olabilir mi? Acaba oynayabilecek mi? Çift el bak
Aa, çift oldu.
Çift oldu şimdi ablam gaza geldi. Gaza geldi. Kas çalıştı. Tak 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 tak. Çift. Merhaba desene arkadaşlar. Merhaba de bağır.
Merhaba.
Merhaba. Evet, merhaba. Merhaba. Tamam anladık. Merhaba dede. Arkadaşlar sesini duyun dedim de çünkü öyle. Böyle uzaktan vurunca aynı, yakından vurunca aynı. Colette 1250 vurursa ölürsün. Ablama karışanı ablam yaparım. Anana karışanı anam yaparım. <laughs> Ablamın canı 100. Kaç lan? Ananı. Kankam hayır ablamı vuramazsın. Bak seni korudum, üstüne atladım adamın. Gördün mü? Ananı, ananı yavrum. Ablam kaç, ablam. Ablam kaç. Eşhedü la. Recep. Ablam bir mal olarak ilk kişi ölmek oldu. Arkadaşlar ablam yol yorgunluğu beraber oldu. Çünkü adam da Karadeniz'den buraya kadar geldi. Marmara'ya geldi.
Ben de saklanalım.
Saklanan toptur. Senin gibi. Yani arkadaşlar küfür anlamında söylemedim. Yani top, top, top. Yani bildiğimiz top. Futboldaki top. Ama ablam beni korumazsa ben o top olurum.
Oo, nasıl kaçtım ama? Ama malak.
Ben saklanıyorum ya.
Saklan sen, ben ananı ablam abla abla ölüyorum ben de ölüyorum, ben de ölüyorum, ben de. Aa! Aa! Hile! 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 Yemin ederim hile! Yemin ederim! Yemin ederim hile! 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 Yemin ederim hile. Bak Kur'an çarpsın hile. Bana hile. Bana ne? Bana ne? Ulti ver bana ne? <laughs> Bana ne? Bana ne? <laughs> Ben salakım. Yemin ederim ben salakım. Arkadaşlar biraz tansiyonum düştü. <laughs>
Sen birinci olacağım.
Ay vallahi videoyu yüklemeyeceğim. Vallahi ben mal mıyım ya? Ben biraz da mal. Arkadaşlar ben... Ay çok kötü oldum. Ay ben ne kadar malmışım ya.
O bu.
Şimdi fark ettim. Bakın arkadaşlar düzeldim şimdi. Ay açım vallahi açım. <laughs> Ay yemek istemiyorum yemek ama bir açım. Çünkü video çekmek istiyorum.
Hep ben yapıyorum ya. Sen niye hiçbir şey yapmıyorsun?
<laughs> Aynen aynen. İlk ölen kimdir acaba? Ne yapabilirdim ki? Ne yapabilirdim? Ne yapabilirdim? Adam atladı üstüme. Sonrasında atladı üstüme. Bu pusmaktan başka bir şey bilmiyor. Ablam ilk defa bir şey keşfetti. O bize bir sokar. Abla gel gel gel, sen ona sataşma. Neden biliyor musun? <coughs> Öğrenmek istemezsin.
Burada birisi var.
Vallahi de.
Tamam.
Aa. E sen öldün ya.
Sen kaç bence abi? Kaç yani kaç?
Kaçayım aga.
Kaç, saklan saklan.
Ananı. Ya ben hiç... Ya o bok gibi ya. Bok gibi. Bok gibi ya. Bok gibi ulti. Ama benim suçum değil. Ultinin suçu. Ulti çok kötü. Ve ablam kötü.
Oğlum niye tekrar oyunu yapalım?
Ha özür dilerim, tamam bir dakika. Ne yaptım ben?
Aa, mücevher geldi.
Oo mücevher mi geldi lan bu? Hadi. Haydi abla, haydi abla, haydi. Hadi beyler destek, haydi abla, haydi abla, haydi. Arkadaşlar bütün herkes yorumlara haydi abla, haydi abla, haydi. Tam zamana, tam zamana. Haydi beyazı ver be. Ya, ay, tap tap yap, haydi, tap, tap, tap. Ay, abla. <laughs> Adam bir saat hazır veriyor. Arkadaşlar benim ezanımı okuyun lütfen. Çünkü bu ablamla baş etmek çok zordur. Neden? Çünkü anne terliği abla terliğinden daha çok yüksektir. Ama abla terliği de yüksektir. Abla terliği bana çakarsa ben ölürüm.
Bak şimdi ne yapacak? Kutuları kır. İlk görevim bu. Asker.
Aa, birisi geliyor, birisi geliyor.
Lan bu kadar korkuyorsa sen neden fareden korkmuyorsun ki? Ben adamın üstüne yürüyorum sen. Ya oha abla oha. Bak beni iyi izle izle. Ya hadi. Ölürsem yemin ederim çıldırırım. Ya ben vallahi ulti bok gibi bu şeyin ya, ben kullanamıyorum ama. Ya sokarım ben böyle ultini, yemin ederim abicim benim ne suçum var ki? Abi ulti ulti duvara çarpıyor, çarpmıyor, gösteriyor ama çarpmıyor, gösteriyor ama çarpıyor abi. Nikah vallahi yeter ederim. Abla yeter ablam. Yük kasamıyoruz ablam böyle gibi. Oo. <laughs> Oo. Oo. Helal lan. Abla yargı dağıtıyor. Aa! Ablam oha! Abla yargı dağıtıyor.
Tekrar aynı
Oo. Ablamın sevgilisi mesaj attı. <laughs> Diye ses geldi. Ablamın sevgilisi mesaj geldi. Ses geldi. Yok sevgilisi de. Hayır ettin. Bizi kaybettin. Ben ablama bir şey yardım etmeyeceğim. O kendisi işini bulsun, ben yük kasıyorum. Böyle salarsak ablayı geberir. Ablama bu işareti yapıyorum. Bu mu seni öldürdü?
Hayır.
Ama bu kardeş değil, değil mi?
Hayır.
O zaman ben bunu bırakıyorum.
Bu Kral Kobraz 2 diye bir şey var.
Ha. İsmini bile ezberledin yani. Ablacığım dip dibe gezerse geberirim senin yüzünden. Ben ölecek.
Öldüm şu an.
Bu mal mı? Dipte ölecek.
Allah.
Dur dur, sakin sakin. Sakin patron, ananı yavradı. Sakin değil, sakin değil, sakin değil, ananı yavradı. Ya ulti! Yemin ederim ulti basmayacağım bir daha, söz veriyorum ulti basmayacağım. Ama bilmiyorum ya, bilmiyorum ama adam dibimde ya. Üf, bir şey demiyorum. Bok gibi oynuyoruz onu biliyorum. Kötü oynuyoruz onu biliyorum ama takımımı bozan biri var. <laughs> O da arkasını döndü bana. <laughs> Öyle dediğimde bana bakan ablam.
Eskiden dörtlü beşli kutular vardı. Şimdi gram.
<laughs> Ablam sen da oyunu bilmiyor musun?
Ay!
Evet arkadaşlar, diğer ablam geldi. Merhaba de sen de. <laughs> Videoyu veremedi. Ha, teşekkür ederim. Bu da iyi ablam, o kötü abla oldu. Tamam.
<laughs>
Tamam.
Eyvallah.
Diğer ablam geldi. İyi abla geldi. Diğer abla kötü oldu. Melek var zaten. Ay bir de şarkıcı biliyor musunuz? Yemin ederim git lan. Merhaba de doğru duyunca.
Merhaba.
Merhaba. Tamam. Anladır.
Onlar burada kavga etsin, boş ver gel.
Bana ne, bana ne, ben çatışmaya selam, kapışmaya devam. Hoppa. Ana ne varım, tamam. Çok iyi abicim motoru. Ananı yaptığının evden tutma. Kaçtım arkadaşlar. Oy çok iyi kaçtım. Ablam için bu yükler. Videodayız, telif yok yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Anam, ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Telif yemek istemiyorum. Telif yemek istemiyorum. Evet, ikinci olduk süper. Şu abla yüzünden telif yiyeceğiz. Diğer ablacım şarkıcı. Diğer ablacım dövüşçü. O zaman birleştir, dövüşçü birleştir. O zaman beni de koy ananı. Bir kere arkadaşlar bir anı anlatayım mı? Bizim siteye gelmişlerdi, biliyor musunuz mu? Bizim sitede bizim kapıda ayılar var. Tamam, bir dövüşmüştü. Aa, bizim abla 3 tane 4 10. Selam abi. Selam abi. Eiffel yallah iş. Kanka kaç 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 kaç. Ne yaptın? Bizim abla gerizekalı. Son maçımız. What the fuck? Son maçı arkadaşlar. İnşallah. Hadi bakalım. Evet. Ben malım diyeceksiniz mi? Ben malım diyeceksiniz mi? Ben malım. Bu videoda malım ama. Tak. Tuk. Bilmem ben neden malık oldum lan. Ablam bakın böyle. Ablam böyle. Ben ise böyle. Değil mi bu ya?
Öldü. Lan ben doğru sandım bu karakteri. Çok iyi savundum bu. Ah be. O beni görecek. O beşinci mi oldu? Ben bir şey demiyorum ya artık. Ben bir şey demiyorum ya. Vallahi bir şey demiyorum. Vallahi bir şey demiyorum. Billahi bir şey demiyorum. Kazanamıyoruz o zaman neden gol atıyorsun? Bitti mi görev? Bitti mi görev? Bir dakika. Evet. Bir şey de biriktim şu an. Kötü oynadık ama bu maçlık. Ay vallahi çok kötü oynadık ya. Ya bir mallık yaptık biz. Ya karakterler kötüydü. İyi karakterler almadık oysun. Kutu kırıyorum abicim. Kutu kıralım. Ben bunu hallederim ki. Üç mü vurdum? Ne yapıyorsun? Çok iyi. 3 kişi kaldı, çok iyi. Ablam yargı dağıtıyor. Çok iyi. Kaç o? Kaç o? Ay çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ay ben vurdu sandım ona. Bu arada bilerek ulti böyle boş yere harcıyorum. Vurmayasın diye. Aferin abla. Ya yemin ederim benim hatam ama çok hızlı gitmiyor ki yani. Böyle bir ulti. Şey. Nedir onun ismi? Hadi bir maç kazanalım. İki bir de şey bir tane kutu kırayım. İkinci o yapacağım benim. Ya bizim. Benim. Bu son maç olabilir. İnşallah. Bu maçı kazanırsak son maç.
Pusuyor olabilirler. Lan ne kadar uzağa gitti. Şöyle şöyle böyle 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 şöyle şöyle. 5 kişi kalması çok kötü. Takım arkadaşı orada. Okey. Leon mu? Bu ne lan? <laughs> Başka kim var Leon? Hiç tahmin etmedim. Öldük. Ablam bok gibi oynuyor bok. Bana da ne, nasıl oldu böyle diyecek. Son maç olacak gözüz bu. Yüz ifadesi. Haydi hazır ver ya. Evet arkadaşlar, maça girdik. Ne var? Bizim maçta aletini aldı. Mısın? İsmini söyleyeyim mi ablamın? 1, 2, 3 ismi Ada. Duru. Bra. Anam anam dur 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 dur. Dur. Mortis bize de alacak. Ben dedim yani. Mortis bize de alacak. Bize bana da var. Ay ya, Mortis girecek bize. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Yani ben ne yapabilirdim yani burada? Yapma be kardeşim, yapma be ağzına. Ya Ada hadi oyna.
<laughs> Çok iyi.
Ya Ada hadi oyna. Söyle babanın sana da alsın. Bir mal olarak ya. <laughs> Alıp durma. Öldüm öldüm. Tamam arkadaşlar, bu da videomuz bitti. Solda video var. Solda video var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Ya ne yapıyorsun be?
Bye bye. Bye bye. Bir dakika, bye bye.